Herkese selam. Ben Z Kuşağı öğretmeniniz Şevval. Bugün sizlerle beraber yedinci sınıfın ilk konusu olan fiiller konusuna başlayacağız. Yalnız fiiller konusuna başlamadan önce hatırlamamız gereken minik bir nokta var. Neydi bu noktamız? Fiil ve isim arasındaki fark. Şimdi bizim sözcük türlerimiz var. Sözcük türlerimiz temelde ikiye ayrılıyorlar. İsimler, isim soylu sözcükler ve fiiller. Hemen minik bir not alalım. Bu önemli. Bunu çok karıştırdığınızı biliyorum. Sözcük türleri diyoruz. İkiye ayırıyoruz. Buraya fiiller, buraya da isim, isim soylu sözcükler. Şimdi bu isim soylu sözcükler kısmı kafanızı karıştırabilir. Bunu minik olarak bir açıklayalım. Şimdi fiiller bizim için tamamen ayrı bir başlık. İsim, isim soylu sözcükler ayrı bir başlık. İsim soylu sözcüklerde zarf, zamir, sıfat, edat, bağlaç, ismin zaten kendisi var. Ünlem burada yer alacaklar. O yüzden bizim için önemli olan kısım bunlar değil, şurası. Biz en temelde isimleri ve fiilleri ayırt edelim. Fiiller, şunu biliyorsunuz, hepinizin bildiği ortak şey şu. Mak, mek, mastar ekini alabilenlere fiil, mak, mek mastar ekini alamayanlar ise isimdi. Bunun yanı sıra çevrenizde gördüğünüz her şeyin adlandırılması bir isimdir. Mesela araba, telefon, ağaç. Bunların hepsi nedir? Bir isimdir. Canlı, cansız, yer, kavram, bunların hepsine biz ne diyoruz? İsim olarak adlandıracağız. Ancak fiillerde bir iş, bir hareket meydana gelir. Mesela koşmak, yürümek, zıplamak gibi. Bunların hepsi nedir? Bir fiildir. Nasıl ayırt ediyormuşuz? Koş kelimesinin üstüne mak, mek, mastar ekini getirdim. Anlam ne oldu? Bu bir fiil. Ama ağaç kelimesinin üstüne mak, mek, mastar ekini getirdim. Ağaçmak anlamsız bir kelime olarak karşıma çıktı ve ben buna ne diyeceğim artık? İsim diyeceğim. Şimdi bunu hatırladıktan sonra Fiilleri anlam özelliklerine göre üçe ayıracağız. İş fiilleri, durum fiilleri ve oluş fiilleri. İş, oluş, durum. İş, oluş, durum. Bunu lütfen öğrenin. Bizim için önemli bir nokta. Önce iş fiillerinden başlayalım. İş fiilleri neydi? Yaptığımız bir işi anlatırdı, bir özne vardı ve öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesne vardı. Demek ki iş fiillerindeki temel nokta neymiş? Nesne varmış. Peki nesne neymiş? Öznenin yaptığı işten etkilenen, öznenin yaptığı işten etkilenen canlı, cansız varlıklar. Örneğin kırmak kelimesini bir ele alalım. Şöyle minik bir örnek yazalım. Örnek. Ayşe kalemi kırdı dedim. Kırdı bizim burada fiilimiz. Kırmak fiil kökümüz. Ne oldu? Anlamlı oldu makeki eklediğimde. Şimdi ben bunun iş fiili olup olmadığını nasıl anlayacağım? Kırılan şey ne? Bir kalem. Demek ki kalem burada ne? Ayşe'nin yaptığı işten etkilenen nesnemiz olacak. Bu sizin kafanızı karıştırabilir. Cümlenin ögeleri konusunu sekizinci sınıfta işleyeceksiniz. Kafanızın karıştırmamasını isterseniz sadece işi yapanı bulun ve işten etkileneni bulun. Bunu nasıl bulacağım? Kırılan ne diye sordum. Kalem. Kıran kim? Ayşe. Ayşe ne yapmış? Kalemi kırmış. Fark ettiyseniz bir iş var. Kırmak bir iş burada. Bu işten etkilenen de kalem. Şimdi siz bazen e, bu kadar uzun düşünmenize gerek kalmayacak pratik bir yol ararsınız ve bu pratik yolu şimdi size söyleyeceğim. Bulduğunuz fiilin önüne onu kelimesini getirin, anlamlı olacaktır. Anlamlı olmazsa durum fiilleri diyeceğiz. Anlamlı olursa ne diyecekmişiz? İş fiilleri diyecekmişiz. Şurayı temizleyelim. İş fiillerinin yanına şunu not alın. Onu sözcüğü fiilin önüne geldiğinde anlamlı olacak. Eğer onu sözcüğünden çıkaramıyorsanız fiile sorduğunuz neyi, kimi sorularına cevap veren bir nesne olacaktır. Mesela balkondan aşağıya fırlattı dedim. Fırlattı burada bizim fiilimiz oluyor. Fırlatmak dedim, fiil oldu. Peki onu fırlattı dedim, oldu mu? Oldu. Neyi fırlattı? Fark şu an burada cümlede var mı peki neyi fırlattı dedim, cevap aldın mı? Hayır, cevap almadım. Ama ben onu sözcüğünü onu fırlattı deyip önüne getirdiğimde bir şeyi fırlattığını anlayabiliyorum. Bu demek ki neymiş? İş fiiliymiş. Tamam mı? Buraya kadar bir sıkıntımız olmasın lütfen.
Şimdi durum fiillerine gelecek olursak, durum fiilleri de içinde bulunan durumu anlatılır. Burada nesne yoktur. Nesne yoktur burada ve onu sözcüğü fiilin başına getirilmez. Getirildiğinde anlamsız olur. Mesela bir tane örnek ele alalım. Uyumak. Örnek. Ahmet erkenden uyudu. Burada uyudu benim fiilim. Onu uyu dedim. Oldu mu? Olmadı. O yüzden bu ne oldu? Durum fiili oldu. Mesela oturmak. Çocuk yanıma oturdu dedim. Çocuk yanıma oturdu. Onu oturdu dedim. Oldu mu? Olmadı. O yüzden biz ne diyoruz buna? Durum fiili. Zaten fark ettiyseniz iş fiillerinde bir eylem gerçekleştirme durumu varken durum fiillerinde bulunan durumu anlatma ifadeleri vardır. Peki gelelim hepinizin en kolay aklında kalan oluş fiillerine. Oluş fiilleri doğada kendiliğinden olan, herhangi bir insan eliyle gerçekleşmeyen fiiller. Mesela sararmak. Yaprakların sararmasına siz müdahale edebilir misiniz? Kesinlikle hayır. Mesela saçlarımızın beyazlaması, yaşlanmamız, ölmemiz, çiçeklerin solması, mesela kolumuzu bir yere vurduk morarması. Bunların hepsi ne oluyor? Oluş fiili oluyor. Demek ki neymiş oluş fiilleri? Doğada kendiliğinden olacaklar. Herhangi bir şekilde insan eli değmeyecek. Buraya kadar anlamadığınız bir yer olmamasına dikkat edin. Çünkü bundan sonra fiilde kip konusuna geçeceğiz. Fiilde kipten kastımız ek olacak ve bu ekleri ezberlememiz şart. Şimdilik bugünlük bu kadar videomuz. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Fiiller konusunu bir kere daha iş, oluş, durum fiilleri üzerinden tekrar edin ve testlerinizi düzgün bir şekilde çözün. Herkese iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.